Şimdi Kur'an gerçekçi bir kitap. Şimdi karşı taraf size saldırıyor. Evvela şunu söyleyelim. Sonda söyleyeceğimizi baştan da söyleyelim. Kur'an ancak siz saldırıya uğrarsanız size savaşma yetkisi veriyor. Yani savaşma şansı veriyor. Yani savaşmadığınızda, yani karşı taraf size savaş açmadan savaş açmanıza izin vermiyor. Savaş açılınca size savaşmanızsa dünyadaki aşağı yukarı bütün savaş etiği üzerine çalışanlar ki felsefede etik çalışanlar, etiğin altında bir alt dalı olarak savaş etiği çalışanlar var. Aşağı yukarı hepsi savaş açılanların savaş açmasının normal olduğunu kabul eder. Birleşmiş Milletler'in de 51. maddesine göre Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın işte savaş açılanların karşı koyma, savaşma hakkı vardır. Yani dünyada birazcık konu üzerine düşünen kimsenin karşı çıkmayacağı husus budur. Şimdi şunu düşünelim. Kur'an ayetlerinde öldürmenin haram olduğu, çok büyük günah olduğu geçiyor mu?
Evet.
Geçiyor. Şimdi ama savaş açılınca ne yapacaksınız diye burada bir soru var. Eğer ki savaşla ilgili Kur'an ayetleri gelmeseydi, bazıları diyor ya Kur'an niye savaştan bahsediyor diyor. O zaman şöyle bir durum olacaktı. Adam öldürmek Kur'an haram kılmış, kınamış bunu şiddetli bir şekilde. Karşıdan biri sizi öldürmeye geliyor. Birçok kimse şöyle diyebilirdi. Ya kardeşim ben öldürülsem de öldürmem. Ben Allah'ın gazabını göze alamam. Allah çok şiddetli kınadı. Ben öldüreyim, ahiretim iyi olsun.
Evet.
Bu ne olurdu o zaman? Müslümanları yok etmek isteyenlerin için bir malzeme olurdu.
Malzeme olurdu ellerine.
Oysa gerçek anlamda etik açıdan doğru hareket. Burada işte yaşlılar öldürülecek, çocuklar öldürülecek, güçsüzler öldürülecek. Böyle bir durumda etik açıdan sizin oturup yatmanız, öldürülmeyi beklemeniz, yani pasifizm değildir makbul olan. Makbul olan kendi canınızla beraber diğer insanların canını da korumanız. Yani oradaki korkaklığa girecektir, cesaretsizliğe girecektir. Karşı taraf sizi yok etmeye çalışırken sizin bunu kabullenmeniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Niye? Çünkü siz o zaman yaşlıların da, o kadınların da, çocukların da, oradaki diğer acizlerin, hastaların da öldürülmesini de bir yerde kabullenmiş oluyorsun. O açıdan, etik açıdan savaşmak değil, karşı taraf sizi yok etmeye çalıştığınızda savaşmamaktır ayıp olan. Bu böyleyse İslam bunu belirtmezse pasifizmi desteklemiş olacaktı. Öldürmeyi yasaklayan bir din olarak. İstisna da yapmamış bunu, biz diyoruz ya Kur'an gerekli bütün bilgiyi açıklıyor diye. Bunu istisna etmedi diye Kur'an birçok Müslüman toplumlar baştan yok edilecekler.
Boşluk kalacaktı aslında.
O yüzden gerçek öldürmeyi yasaklayan Kur'an'ın gerçekçi bir kitapsa savaşın bir istisna olduğunu ve savaşta öldürmenin serbest olduğunu açıklaması gerekiyordu. Açıklanmasaydı eksiklik olurdu. Evet. Bu yüzden savaş ayetlerinin Kur'an'da olması tam yerindedir. Olmaması ancak bir eksiklik olurdu. Fakat burada canı çeken karşı tarafı fethetmek için, işte onun kaynaklarını sömürmek için, ganimet için savaşmasının da Kur'an önünü kapamış. Etik açıdan böyle sorunlu bir şeye de yolları kapamış. Mesela Hac suresi 39. ayet ne diyor?
Kendilerine zulmedilmesi dolayısıyla onlara karşı savaş açılanlara, bak dikkat edin, kendilerine zulmedilmesi dolayısıyla onlara karşı savaş açılanlara savaşma izni verildi. Şüphesiz Allah onlara yardım etmeye güç yetirendir. Kime savaşma izni verilmiş? Kendilerine savaş açılanlar. Kur'an'daki başka ayetlerden de bunu anlıyoruz. Peygamberimizin de savaşları böyle olmuştur. Karşı taraf Müslümanları yok etmek istediği zaman savaşmışlardır. Falanca putperest diye, Hristiyan diye, Yahudi diye savaşmamışlardır. Zaten Kur'an'ın ayetlerinden de bu çıkmaktadır.
Hocam gerçekten de Kur'an'da ilk gelen ayetlerden biri üzüne aleykumul kıtal, yani size savaş için izin verildi. Demek ki savaş dediğimiz zaman savaş izne tabi olan bir şey. Yani biz hadi canımız sıkıldı veya çok güçlendik, kendi gücümüzü test edelim, işte gidelim şuraları alalım, işte buralardaki zorla Müslüman yapalım diye böyle bir aslında Kur'an'ın hedefi yok.
Tabii.
Yani İslam'ın aslında böyle bir derdi de yok, böyle bir davası da yok. O zaman kıtali yani savaş ile sanki burada cihatı biraz daha birbirinden ayırma gerektiği kanaatini taşıyorum. Yani cihat dediğimiz zaman hani Türkçe'de cehdü gayret göstermek olarak girmiş bu kelime. Yani cihat aslında nedir? İslam ile insan arasındaki engelleri kaldırmak için yapılan tüm çaba. O yüzden savaş izne tabidir ama cihat ise sürekli olan farzdır diye belki de düşünebiliriz burada cihatı.
Tabii yani cihat Allah yolunda Kur'an'da geçen bir kavram. Cihat Allah yolunda gösterilen bütün gayretler demek. Müslümanlar yok edilmeye kalktığında savaşmaları da bunun bir alt kümesidir.
Evet.
Ama cihat Kur'an'ın çok daha geniştir. İşte Furkan suresindeki nitekim büyük cihadın Kur'an'la olduğunu görüyoruz. Yani Kur'an'la cihat etmektir aslında. Kur'an'la cihadı Kur'an'ı haşa şiddet malzemesi olarak kullanmadığınıza göre nedir? Demek ki Kur'an'ın içeriğini karşı tarafa anlatmak, sunmaktır gerçek anlamdaki mücadele. Çünkü bu her zaman olan bir şeydir. Demin dediğin gibi bir izne tabi değildir. İzne tabi olan da cihadın alt kümesi olsa ama bu her zaman için olması gerektiği cihat şeklidir. Öbürü izne tabi istisnai bir durumda ortaya çıkan cihadın bir alt kümesidir.
O zaman kıtalle burada cihatı mutlaka ayırmamız.
Kıtal, tabii.
O zaman şöyle de diyebiliriz. Mücahit olmak demek Rambo olmak demek değildir. <laughs> Yani Rambolukla cihadı mücahitle ayırmak gerekiyor. Mücahit dediğimiz zaman karşısındaki insanı yok etmek, bu hayattan silip süpürmek için mücadele eden, savaşan adam değil, karşısındaki insanı diriltmek için mücadele eden birisi olarak tanımlayabiliriz. Yani o yüzden işte burada savaş estetiği.
Evet.
Tam hocam dediğiniz gibi ya savaşsız bir dünya ütopik bir dünya olurdu ve Kur'an burada konuşmasaydı gerçekten çok büyük boşluk olacaktı ama burada tabii önemli olan Kur'an'ın cihat ile ya da kıtal ile koymuş olduğu ilkeler diyebiliriz ki Kur'an masum bir insanı öldüren tüm insanlığı öldürmüş gibidir diyor. Bence yine bu önemli. Masum bir Müslümanı öldüren ya da işte dindar birisini öldüren demiyor, masum bir insanı öldüren diyor. Yani mazlumun kimliğine bakmıyor. İster ehli kitaptan, ister deist, ister ateist olsun masum bir insanı öldürme yetkisini Kur'an hiç kimseye vermemiş diyebiliriz.